Davet edilirmiş böyle bir program işte. Biz bize, iç içe, diz dize. Gerçekten son derece keyifli bir akşamdı. Önemli olan amacımıza ulaşmaktı. Sessizliğimize ses olur musunuz dedik ve hakikaten ses oldunuz. Bu geceden sonra çocuklarımızla ilgili, onların eğitimiyle ilgili yapılması gerekenler çok daha farklı bir boyutta olacak, yapılacak ve onlar hak ettikleri eğitime, hak ettikleri eğitim kurumlarına ve eğitimcilere kavuşacaklardır diye düşünüyorum. Ve bu gece, geceler aslında kolay yapılmaz sevgili misafirler. Bunun hakikaten stresi, sıkıntısı çok fazladır. Özellikle bu stresi ve sıkıntıyı çok çok üzerlerinde yaşayan, taşıyan ve şu anda son derece rahatlayan iki arkadaşım var. Onları huzurlarınıza davet edeceğim ve dernek başkanımız Sayın Abdullah Duman da onlara bir çiçek takdim edecek. Sevgili Feyza Gedik ve sevgili Hüseyin Gökhan Göksu. Alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum bu arkadaşlarım bu gece için.
Arkadaşımız bu işin en başındaki insanlardı. Çiçek bir tane gelmiş, onun birini verebildim. Ben ikisine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu programda yönetim kurulu arkadaşlarıma, gençlik kolları arkadaşlarıma, kadın kolları arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özveriyle çalıştılar. Yörük kervanı yürüyecek. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ve Türk Halk Müziği sanatçımız, ayrıca Yörükler Derneği Yörük Ateşi Halk Oyunları ekibimiz. Onlara da sonsuz teşekkürler. Gece onların türküleriyle ve burada çekilen halaylarla ve oyunlarla sonlanacak. Ben İlhan Turan Kır'da hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Sürçülisan ettimse affola diyorum. Ve karşınızda yeniden sevgili Ümmü Erbil, o duru sesiyle, güzel yorumuyla, kıvrak dansıyla gelecek vadeden Türk Halk Müziği sanatçımız.